Ağlardan seken top. Penaltı noktası üzerinde kimse vuramadı. Savunma uzaklaştı.
üç bir kazanılan Pazarspor maçı sonrası oynanan futbol hakkında basın mensuplarına açıklamalarda bulunan İnegölspor Teknik Direktörü Şaban Yıldırım, "Çok değerli bir üç puan.
Şimdi Raif vurdu. Offside pozisyondaydı. Maçın hakemi hayır dedi ve İnegölspor golünü verdi. Evet. Raif attı rövaşatayla.
Henüz hazır değiliz. Çalışmalarımız sürecek. Bu galibiyet bize hem moral hem de zaman kazandırmış oldu" dedi.
Hazır değiliz. Ee, çalışmalarımız sürecek. Bu bize hem moral hem e, zaman kazandırmış oldu. E, gerçi diğer takımlar da tam anlamıyla henüz sezona hazır değiller ama bizim daha e, kat etmemiz gereken yol var ve çalışmamız gereken pozisyonlar var. E, onlar için zaman kazandık. E, bir de üç puan kazandık. O çok önemli. E, yani çok sevindirici bir üç puan. Yani bu üç puana çok sevindiğimi söyleyebilirim.
Peki hocam, e, erken gelen bir gol bizi ümitsizliğe sürüklemedi değil mi? altıncı dakikada e, karambolden bir gol geldi.
Ya neden sürüklesin? Çünkü yani bu maçı kaybetseydik bile biz e, ümitsizliğe sürüklenecek bir durumumuz yok. Yani çalışmalarımız sürecek. Çünkü e, koskoca bir maraton var önümüzde. E, biz sistemimiz üzerinde çalışmaya devam edeceğiz. E, bu maçı kaybetseydik bile bizim için ümitsizlik diye bir şey söz konusu zaten olmayacaktı. Maçta da seksen dört dakika varken ümitsizliğe düşmek çok saçma olur.
İlk yarı daha çok uzun pas yaptıklarını vurgulayan Yıldırım, "Daha oyunumuzu tamamlamış değiliz. İkinci yarı uzun pas, kısa pas dengesini iyi kurduk" dedi.
Şöyle dediğim gibi daha henüz oyunumuzu e, tamamlamış değiliz. E, ikinci yarıda uzun pas kısa pas dengesini biraz daha iyi kurduk. İlk yarı daha fazla uzun topla oynadık. E, içeride biraz daha ikinci yarıda bu dengeyi kuralım istedik. E, öyle de oldu. İkinci yarının hemen başında zaten pozisyon da bulduk. Yani e, o kısa paslarla pozisyon da bulduk. Zaman içerisinde e, daha iyi oyunlar oynayacağımızı umuyoruz. Çünkü daha sezon başı, yani henüz e, tam anlamıyla tabii ki hazır değiliz ama dediğim gibi e, bu şartlarda e, çok sevindirici bir üç puan.
Muharrem geldi. Bakıyor. Kaleciye baktı. İçeriye gönderdi ve topu ağlara gönderdi. Nefis vurdu topu. Ağlara gönderdi Muharrem. Harika bir vuruş yaptı. doksan.